Merhabalar Ahmet Öğretmen takipçileri. Bugün yepyeni ve farklı bir konuyla karşınızdayım. Aklıma bir soru takıldı. Dedim ki hangi nesnelerin gölgesi olur? Ve tabii bunun olumsuzunu da düşünebilirsiniz. O yüzden dört beş parça bir materyal getirdim ve hemen deneyimize başlayacağız. Şimdi hemen başlıyoruz. Pekala. Ben gösterirken siz de tahmin etmeye çalışın. Acaba bu ne olabilir? Evet. Nedir? Bu bir kalem değil mi? Gösteriyorum. Evet, bu bir kalem. Doğru. Peki. Bunu bilin bakalım. Bu nedir? Bu bir makas. Doğru mu? Evet, bu bir makas. Demek ki makasın gölgesi oluşuyormuş. Peki bu nedir çocuklar? Bu, tahmin edin bakalım. Evet, bunu genelde teknolojik aletlerde kullanıyoruz ve depolama için. Gösteriyorum. Evet, bu bir U S B bellek. Peki, bu nedir acaba? Genelde okul materyallerini içine koyduğumuz, depoladığımız yerin içinde olur ve defterimize yanlış çizdiğimiz yazıları silmeye yarar. Evet, bu bir silgi. Evet. Peki, bu nedir acaba? Bu bir gözlük. Demek ki gözlüğün de gölgesi olurmuş. Peki, şimdi, peki bu nedir çocuklar? Sesini duydunuz aslında. Nedir bu? Bu bir aslında bir şeyleri alevlendirmeye yarayan, şu an ışığı tutuyorum bakın. Işığı tutuyorum ama gölgesi oluşmuyor. Demek ki neymiş? Alevin gölgesi yokmuş çocuklar. Evet. Alevin gölgesi yokmuş. Peki neden yokmuş öğretmenim? Neden alevin gölgesi olmaz? Hadi bakalım o zaman cevapları yoruma alalım. Görüşmek üzere.